İnsanlarıyla opera yapıyor. Mesela bu San Carlo, Napoli'deki yani opera neredeyse başladığı kent.
It was a kingdom of the two Sicilies, let's say.
Yes. Exactly. Yes.
You had the Bourbons, you had the Spaniards.
Düşünsenize temsilden sonra burada işte şampanyayla işte şeyler, sanatçılar kutlanıyor ediyor. Yani böyle bir de seremonyal tarafı var. Yani birisi çıkınca hani kapılar kapalı girilmiyor. Evet. Yani bu evet olağanüstü bir salon yani. Bir araya geldikleri antrakta bir araya geliyorlar falan işte o salonda falan. Bunlar tabii birkaç tane misafirini de götürüyor. Yani inanılmaz bir gövde gösterisi yani.
Avusturya bu mimaride çok önemli bir, kütüphane mimarisinde çok önemli bir yere sahip ve çoğu da işte manastırların içerisinde. Bu kitabın yazarı olan Profesör Krinzinger aynı zamanda da Efes Kazıları'nın başkanıydı o yıllarda. Birlikte bir Efes üzerine kitap yapmıştık. O bu manastırlarda okumuştu. Abisi de bir manastırın baş rahibiydi. Onun bu ilişkileri sayesinde diğer rahiplerden izinler aldık ettik ve o bürokrasiyi bir rahip sayesinde açtık ve içeri girebildik. Ve içeri girdikten sonra da bizi böyle işte anahtarı al, hani istediğini yap gibi böyle içeride serbest bırakıyorlardı ki o da hiç böyle alışık olmadığım bir <laughs> şey, her yerde böyle başımızda birisi bulunmuş. Buralarda böyle hakikaten serbest bıraktılar. Müthiş bir şey. Tabii hep doğal ışığı kullandık. Yani gene ben bu saatte bu ışığın buradan gelip buraya geleceğini bildiğim için bu saat çekmiştim. Ha? <laughs> Bu mıknatıslı ve üstüne oturuyor yani bir iPad şey konsepti gibi. Yani bunu bile ilk başta yaptık başka bir şekilde, sonra tasarımı 2 yıl sonra tekrar değiştirdim. Yani bu olmadı diye hani böyle bir şey. Şimdi bu da kütüphaneler kitabı. Bunu da seremonisini kapalıyken. Şimdi bu kutusu. Evet, onunla birlikte geliyor. Açıyorsunuz. Şey gene burada, metin gene böyle çekince içinden çıkıyor. Bu da fotoğrafların olduğu şey. Bunları İtalya'da mesela bu tür yaratıcı ciltleri İtalya'da yapıyorum. Böyle yani Gucci ayakkabı yapar gibi böyle. Daha klasik böyle şeyleri İsviçre'de yapıyorum. Hepsi ikinci nesil ciltçiler.
Presque à la fin de cette magnifique exposition talentueuse. Comment vous sentez-vous, vous qui en étiez le responsable?
Je suis ravi. Je trouve que l'exposition était magnifique. Elle était très satisfaisante pour moi parce que ce fut un long voyage. On travaille depuis 5 mois dessus. J'ai eu beaucoup de... Ce fut une grande leçon pour moi parce que Monsieur Ertuğ est un homme qui vous pousse toujours plus loin, plus de détails, toujours le plus possible, un plus qui n'existe même pas parfois au moment où on l'essaye. Et cependant, c'est un homme qui vous pousse toujours à faire mieux. Et donc pour moi, ce fut une expérience mémorable. Et donc maintenant, à la fin de ces 5 mois de travail et de De cette belle soirée d'exposition. J'ai hâte de voir vraiment la réponse du public pendant les 3 mois et demi qui vont suivre la période d'exposition et voir comment le peuple d'Izmir va réagir à cette magie qui est développée des opéras et des bibliothèques. Et donc, comme tout le monde, c'est ma passion, l'opéra, la bibliothèque, c'est la passion de M. Ertuğ, c'est la passion de M. Arkas, donc c'est la passion de tout le monde. Nous allons voir comment tout va se passer.